Merhabalar. Ailenizin ve ailemizin kanalı Kapadokya ve bize hoş geldiniz. Değerli takipçilerim, bugün bahçemizde yetiştirmiş olduğumuz gileboru ağacımızın yanındayız. Yöreden yöreye bu gileboru ağacının ismi değişmektedir. Kayseri bölgesinde gileboru, başka bölgelerde kiraboğlu gibi isimler almaktadır. Ama biz gileboru ve kiraboğlu gibi isimleri kullanıyoruz genellikle. Bu gileboru ağacındaki gileboru meyveleri ne işe mi yarıyor? Çok büyük şifası var insan sağlığı için bu meyvenin. Bugün bu gileboru ağacındaki meyvelerin toplama işlemini yapacağız. Toplama işlemini yaptıktan sonra siz de göreceksiniz ki gileboru meyvesinin suyunu çıkaracağız. Suyunu çıkardıktan sonra ne gibi faydaları, insan sağlığına ne gibi etkileri var, onları o aşamalarda aktarmaya çalışacağım. Şimdi dilerseniz gileboru meyvelerini ağacımızdan toplamaya başlayalım. Gileborularımızı toplayıp evimize getirdik. Şimdi ilk işlem olarak gileborularımızın kulplarını makas yardımıyla keseceğiz. Kesmiş olduğumuz gileborularımızı da bidonumuza dolduruyoruz. Bidonu doldurmuş olduğum gileborularını ilk önce yıkadım. Ardından üzerine basana kadar su dolduruyorum. Bu bidondaki suyu bir hafta arayla 2-3 kez suyunu değiştireceğiz. Suyunu değiştirmemizdeki sebep gileborunun acısının gitmesi için suyunu değiştiriyoruz. Bizim bir ay önceden hazırlamış olduğumuz gileboru vardı. Bidona basmıştık. Şimdi onu açtık. Süzme işlemini yapacağız. İçindeki suyu boşaltıyoruz.
Gileboruyu bir ay beklettik. Bir ay içerisinde iyice gileboru meyvesi yumuşadı. Şimdi bidonun içerisinde elimle sıkma işlemi yapıyorum. İyice eziyorum. Şimdi sık bir kevgirden süzme işlemini yapıyorum. Kevgirin gözenekleri tıkandığı için kaşıkla kevgirin gözeneklerini açıyorum. Şu an bir bardak su döküyorum. Kevgirin üzerinde kalan posalar iyice açılsın diye. Hem gileborumuz koyu, biraz da sulandırmış oluyorum. Bu işlemle birlikte gileboru suyumuzu hazır hale getirdik. Gileboru suyumuzu bardağa dökeceğiz. Bu gileboru suyunun çok önemli faydaları var. Bu faydalardan birkaçını sizlere aktarmak istiyorum. İlk olarak böbrek taşı rahatsızlığı olanların böbrek taşlarını düşürmede önemli bir etkiye sahiptir. Bunun dışında ödem arttırıcıdır. Şişkinliklere karşı iyi gelir. Yüzdeki sivilce, siyah noktaların giderilmesinde yardımcı olur. Bağırsak düzenleyicidir ve idrar söktürücü olaraktan bilinmektedir. Bununla birlikte bir paylaşımımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Umarım sizler için faydalı bir paylaşım yapabilmişimdir. Paylaşımım hakkında aklınıza takılan sorular olursa paylaşım altındaki yorumlar kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Sorularınıza elimden geldikçe en kısa süre içerisinde yanıt vermeye çalışırım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka paylaşımda görüşünceye dek hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.